Arkadaşlar hoş geldiniz. Test 6. Benzerlik ve eşliğin test 6'sındasınız. Buraya kadar olan kazanımlarda eşliği ve açı kodlama sorularını öğrendik daha fazla. Şimdi buradan sonra Thales'i ve temel orantıyı öğretecek olan sorularla karşılaşacaksınız daha çok. Ve kazanımları parça parça öğrendikten sonra her konunun olduğu gibi bu konunun da sonunda mavi ve kırmızı testlerle kazanımların hepsini tekrarlayan daha güzel, ÖSYM'ye daha yakın olan soru yapılarıyla da buluşacağız. Bunlar bize konuyu daha çok öğretici sorular, temelimizi sağlamlaştırıcı sorular. Ama mavi ve kırmızıdakilerde konunun sonunda artık pekiştirme yapabileceğimiz, daha güçlü olabileceğimiz sorular. Bu arada şöyle bir şey düşünülmesin. Sarı testler çözülüyor, kırmızılar ve maviler çözülmüyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Sarılara da muhtacız biz. Sarılar olmazsa konumuzu iyi öğrenemeyiz. Mavi ve kırmızılar olmazsa da tam olarak konuyu oturtamayız. Yani bunlar bütünleşik aslında. Bizim hepsine ihtiyacımız var. Bir yere kadar gelip sakın bırakmayalım. Hepsine bakalım. Hepsinin getireceği, kazandıracağı çok şey var bize. Buyurun test 6'ya başlayalım. Biz bununla zaten karşılaşmıştık arkadaşlar. Yani daha önce bunu çok kez orta taban diye görmüştük. Şurayı 2k eksi 1, burayı 3k artı 1 veriyor. Şimdi bu uzunluk kısa, bu daha uzun, fark ettiniz. Temel orantı nasıl yapılır? Böyle arkadaşlar, üçgen tepesinden tutuyorum. Buradan buraya kadar. İlk okun getirisi olan şu uzunluk bilmiyorum ya. Buraya x demiş olayım. Hani eşit olduğu için burası da x kadardır. İlk okun getirisi benzerlik oranı yazarken küçük üçgende x kadar var bölü. Büyük üçgende kaç x kadar var? 2x kadar var. Bu şekilde devam ettikten sonra küçük üçgenin okunun geldiği yerdeki paralel değer 2k eksi 1. Büyük üçgenin okunun geldiği yerdeki paralel değer 3k artı 1. İşte bu içler dışları yapacağız. K sayısını ele geçireceğiz. Bunlar zaten sadeleşiyorlar. Dikkat ettiniz mi? X'ler gidiyor. 2 kere 2'den 4k eksi 2 kere 1'den 2 eşittir 3k artı 1. Burada bir çarpan olmadığı için 3k artı 1'i yazdım. Bunu bu tarafa aldım 1k eksi 2 artı olarak attım 3. K kaçtır dedi? K 3'tür dedim. Bu arada arkadaşlar soruyu bitirdim ama yine dinleyebilirsiniz. Şöyle bir şey, şu açı yöndeşten buraya da gelir. Niye mi? Hem burada ortada hem de burada da ortada olmak demek paralel olmak demektir. Paralellik varsa yöndeşlik vardır. Şu açıda şununla aynıdır. Ve son açıda ortak açıdır. Mesela küçük üçgende 2 çubuk 2k eksi 1'e bakıyor. Gördünüz mü? Büyük üçgende 2 çubuk 3k artı 1'e bakıyor. O yüzden açıların karşısına gelenleri yazıyoruz. Mesela çubuk neye bakıyor? X'e bakıyor yazmışız. Çubuk neye bakıyor? Bütün olarak baktığınızda şöyle 2x'e bakıyor. Yani bu yazdığımız şey açık kodlamada öğrendiğimiz şeyin aslında aynısı. Adına temel orantı deyip açık kodlamadan ilerleyen süreçte pratik olarak yapacağız biz bu işi. Sorumuzu geçtik mi? Geçtik. 2 numaralı sorumuza geldik. Ağırlık merkezi. Arkadaşlar sırayla geldiğimize göre ağırlık merkezi yani kenarortay konusunda öğrendiklerimizi hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamıyorsanız hemen getiriyorum. A köşesinden tutup G'den geçiyorum. Neydi? Bir üçgende ağırlık merkezinden geçince ne yapıyorduk? Kenarı iki eşit parçaya bölüyorduk. Çünkü kenar ortay oluyorduk. Değil mi arkadaşlar? Biz kenar ortayız. Hocam burayı da ikiye böler miyiz? Evet. Ona paralel olan her şeyi ikiye bölersin. Bunu da bölersin, bunu da bölersin, bunu da bölersin. Hepsini iki eşit parçaya bölebilirsin. Gel istersen bunu da göstereyim sana. Bu şekilde. Şimdi ağırlık merkezinden kenara inerken kısa, köşeye çıkarken uzun olacaktık değil mi? Yani sen buraya 1K yazsan buraya 2K yazabilirsin. AE dediği yer neresi? Şurası. 3x eksi 4. X artı 2 dediği yer EC burası. Bak şimdi sana iki tane şey söyleyeceğim. Birinci söyleyeceğim şey şu. 2K'yi 3K'ye bölüp o da eşittir. Bunu buna bölerim diyebilirsin. Yani bu şekilde bir eşitlik kurabilirsin istersen. 2K bölü bütün ok. 2 bir daha 3K eşittir. 3x eksi 4 bölü tamamı. Tamamını alırken 3x var, 1x var, 4x yapar. Eksi 4 var, artı 2 var, eksi 2 yapar. İçler dışlar yaparsan x'i bulursun. Bunu anlamışsındır umarım. Sildim. Şimdi ikinci bir şey göstereceğim sana. Yine aynı çubuğu yukarıdan aşağıya kullanacağız. Ve üzerinde gelen 1K 2K oranları yine aynı şekilde duracak. Neydi? 3x eksi 4 burası, x artı 2 burası. Bak bu diyeceğimi iyi dinle. Eğer birbirine paralel olarak verilen bu çubukları işin içine katmayacaksak, bunları kullanmayacaksak, yandan yandan şöyle oran yazıp yine soruyu çözebiliriz. Böyle de olur. Ama burayı iyi anla. Buradaki çubuklar işin içine girmeyecekse bunu yapabilirsin. Yataylar yani. Yapıyorum. 2K bölü 1K. O da eşittir. 3x eksi 4 bölü x artı 2. Bu da aynı şeydir. Sildin. İçler dışlar. 2x artı 4 eşittir. Burada bir şey kalmamış. Aynısını yazdım. 3x eksi 4. 2x'i bu tarafa aldım. 1x kaldı. Eksi 4'ü artı olarak verdim. 8 oldu. EC nedir diyor. Bak şıklarda 8 var. Aman diyeyim. 8 var. Ama ne lazım? EC. Ne kadar? X artı 2 kadar. 2 eklersen 8'e 10 olacaktır. Geçtim 2 numaralı soruyu. Geldim 3 numaraya. Evet, klasik bir soru bizim için değil mi bu? Çok standart bir soru. Ne yapıyorduk arkadaşım? Şuradakileri bir yazalım hemen. 3 kat buraya, 2 kat buraya. Çünkü burası 3 olduğunda, burası 2 olduğunda 3 kere 2 de 6, 2 kere 3 de 6 sağlıyor. BC eşittir 10. DE nedir? Bak şimdi bir önceki soruda söylediğimi Eğer görmediysen dönüp dinleyebilirsin. Sorunun sonunda bu paralelleri kullanmayacaksak eğer parça parça böleriz demiştim. Ama şu anda bu yatayların üzerinde de sayı var. O yüzden parça parça bölmeyeceksin. Şöyle yapacaksın. Parça, bütün. Bunu her zaman yapabiliyorsun. O yüzden öğrencilerin çoğu bunu öğreniyor. Hocam ben tek bir şey öğreneyim, hep oradan gideyim diyorsan sen de böyle öğrenebilirsin. 3K'nin toplamdaki 5K'ye oranı eşit olmalıdır. İlk okun geldiği yer DE kadar, yani x kadar bölü ikinci okun gösterdiği büyük uzunluk 10 birim. Yani zaten bak şurası kısa, burası uzun. Doğru mu arkadaşım? O zaman bu sayı küçük, bu sayı büyük olmalıdır. Karşılamaları da yine orantılı olmalıdır. Sildin, içler dışlar yapmak istedin. Çok da gerek yok. Niye? 5'i 10. Yani 2 katı karşılamış. 3'ü de 2 katı karşılar. 6 karşılayacaktır. Yani sorunun cevabı DE'yi x'i sorduğu için 6 olacaktır. 4 numaralı sorudasın. Bunun buna paralel olduğunu, bunun da buna paralel olduğunu sorunun yanında baktın, okudun. Bu paralellik benzerliği getirir değil mi? Nerede paralellik? Orada benzerlik. EB'mize, şöyle EB'mize K dedik. AE'mize şuramıza 2K dedik. Şimdi bunu söyleyeceğim ve bunu her zaman yapabilirsin. Eğer paralel aralıktaki oranlar belliyse bunları karşıya da geçirebilirsin. Ama K olarak yazma. Mesela 2K'nın karşısına 2M yazarsan 1K'nın karşısına 1M yazabilirsin. Bak bakayım sağlıyor mu? Thales ne diyordu? 2, 1, 2, 1. Sağlıyor. Thales'in dediğine uygun. Bunu yapabiliyoruz. O zaman şuradan 2K'nin 3K'ye oranıyla X uzunluğunu bir yakalayalım önce seninle. Yani bu üçgenin benzerliğini yazalım değil mi? 2K bölü tamamı 3K eşittir kısa paralel bölü büyük paralel 4 bölü X. 2'yi 4 karşılamış. 3'ü de 2 katıyla yine 6 karşılayacak. İçler dışlarsız yapıyorum ama istersen içler dışlar hep aynı şeyi bulacaksın. X 6 gelmiştir. Şimdi ters duran üçgende yapacağız benzerliğimizi. Sıkı dur. Şu üçgende. Tamam, sıkıntı yok değil mi? Bak şimdi kısa bölü uzun. O zaman burada kısa bölü uzun. Yani şuraya y dediğinde y bölü 9. Bunu böyle böldüm. Y bölü 9 eşittir. Şimdi y dediğim küçük paralele gelene kadar m. Değil mi? Ne yapıyorum? Şu ters dönmüş, takla atmış üçgenin tepesinden, burasından başlıyorum. Küçük ok, büyük ok diye yazacağım. İlk paralel olan y'ye kadar m var. Tamamı da şöyle 3m kadar var. M'nin 3m'ye oranı. Gitti, sadeleşti. Bakıyorum. Buradan 3y eşittir 9 içler dışlarla bulabiliyorum. 3y 9 ederse 1y 3 edecektir.
1y 3 bulundu. Burada ben bunu işaretledim. X'e de kaç demiştik arkadaşım az önce? 6 demiştik. Gel bakalım ne istiyormuş? BC yani 6'nın olduğu yer. F'den K'ye kadar Y'nin olduğu yer yani 3. 6 ile 3'ün toplamından yani cevabımız 9 olmuş. 5 numaralı soru dedim. Çok hoş bir soru. Yeni nesil bir soru yapılmış. Yerden 24 metre yükseklikteki denilmiş bize. Gel yerden yüksekliğimiz 24 metre olsun. Evet. Ben bir kargayım. Yerden 24 metre yüksekteyim. Diyor ki A noktasından ceviz uzaklığı 40 metre. Arkadaşım kargayı tuttun. Hop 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 cevize doğru gidiyorsun. Böyle. Burada çok zeki hayvanlar biliyorsun. Cevizi yere atıp önce düşmesini bekliyorlar. Düştükten sonra, kırdıktan sonra yiyorlar değil mi? Şurası 40. Soruda veriliyor bana bunlar. Başka ne veriyor? 28 metre uçtuktan sonra karganın C noktasından yerden yüksek. Bak şimdi bu karga geliyormuş. 28 metre boyunca böyle hop uçuyormuş. Buraya kadar geliyormuş. 28 metre uçan bu karganın yere yüksekliği ne kadardır diyor. Sana bu 28'i vermiş mi? Evet. 40'tan 28 çıktı. Sana da 12 kaldı mı o zaman? He. Bu 40'a 28'i verince 12'yi yazdın ve burayı parçalamış bulundun. Artık öğrendiğin temel benzerliği yapabilirsin. Şöyle yapacaktık. Bunu silmek istiyorum. Bu 40'ı atmak istiyorum. Kafa karışıklığı yapmasın diye. Şöyle yapalım istersen arkadaşım. Kısa paralele kadar hop bölü uzun paralele kadar. 12 bölü tamamı 40'tı zaten. Eşittir. Kısa paralel bölü uzun paralel. Yani h bölü 24 diyeceğiz. Evet, bu şekilde yapabiliriz. 8'e böldüm 5 tane var. 8'e böldüm 3 tane var. 3 çarpı 12 içler dışlar yapıyorum. 36 yaptı. Eşittir 5 tane h dedim. Her iki tarafı 5'e böldüm. 36 bölü 5 cevap çıktı. Şıklarda yok. Evet, şıklarda olmayabilir ama biz biliyorsun 2 ile genişleterek 2 kere 36'dan 72 bölü 10 dediğimizde bir tane sıfırı bir tane virgül olarak düşünüp 7.2 cevaptır diyebiliriz. Zaten bize h mesafesi soruluyordu. 5. soru tamam oldu. 6 numaralı soruya geldik. Rıdvan bir tarafı yırtılmış olan üçgen şeklindeki kağıdı fotokopi makinesinde küçültecek. Bak şurada yırtılmış olan kağıt, burada da fotokopi makinesinden çıktıktan sonraki hali var. Bu Rıdvan arkadaşımız şöyle yapıyor. Bu yırtık olan kağıdı şuradaki konumunu fotokopi makinesinden çıktıktan sonra böyle düzeltip tamamlıyor ve burasını turuncu boyuyor. Çıktı aldıktan sonra turuncuya boyuyor. Ama şuna dikkat et. Fotokopi makinesinde küçültme yapmış. Yani 4, 2 olarak çıkmış onun karşısına. Yani sen diyeceksin ki bu 4, 2 olarak geldiyse bu 5 de yarısı olarak 2,5 olarak gelir diyeceksin. Bu detayı atlamayacaksın. O zaman ben buraya 5'in yarısını 2,5'u koydum gitti.
Şimdi şunu da dikkat et. 4 bölü 6 diye benzerlik yazdığında bu benzerlik oranı sana sadeleştiğinde 2 bölü 3 veriyor. 2 ve 3 veriyor. Bu şu demektir. 2M buraya yazınca 3M buraya yazacaksın demek ki. Hocam bu 2M buraya da yazılır mı? Yazamazsın. Çünkü bu 4 burada 2 idi arkadaşım. Değil mi? Buraya yazsan yazsan 2 katını yazabilirsin. 4M yazabilirsin. 3'ten dolayı da yine 2 katı olduğu için 6M yazabilirsin. 2 katı olduğunu nereden anladım tekrar söyleyeyim. Fotokopi makinesine girmeden önce 4'tü. Makineden çıktıktan sonra küçültülerek 2 birime düştü. Aynı uzunluk 4'ten 2'ye düştüğüne göre her uzunluğu 4'ten 2'ye yani yarı yarıya inecektir. 5 yerine 2,5, 6 yerine 3, 4 yerine 2 gibi. Tamam. Şimdi şurayı mı söylememiz gerekiyor? Eksik parçamız orası. Orayı söylemenin en kolay yolu ne biliyor musun? Bu 4 ve akabininde gelen 2 dümdüz giderken yarısı olarak düşmüş. Paralel aralıktasın sen. Yani paralel aralıkta olduğumuz için 4'e 2 diye yarı yarıya geldiysen bu sayı da burada bunun yarısını içerir. Yani buraya 5 yazacaksın. 5'in yarısı 2,5'u burada görmüş olacaksın böylece. Yine 4, 2 yarı yarıya, 5, 2,5 yarı yarıya. Her şey mükemmel oldu. Umarım her şeyi anlamışsındır. Şimdi yırtık kağıdın çevresi 24 demiş bana. Gel yırtık kağıdı toplayalım, 24'e eşitleyelim. 5 var, 4 var. Kaç yaptı? 9 artı 6M, 4M. Topladım 10M. Bu da eşittir yırtık kağıdın çevresi olan 24'e. 10 tane M eşittir. At karşıya 9'u, 15 kaldı. M'yi bulalım seninle. 15 bölü 10. 1,5 bulduk. M'miz hazır. Şimdi ne lazım bize? Boyalı şeklin çevresi. Boyalının çevresi 2,5 buradan, 5 buradan kaç yaptı? 7,5 yaptı. Gel toplayalım. Artı 2 var, 4 var. Kaç yaptı? 6. Yanlış yapıyoruz. Pardon. Turuncu boyalının diyormuş. Bak bak bak, turuncu. Turuncunun çevresi 5, 4 daha 9 artı 2M eder. Tamam, pardon, düzelttim. 2M'ye ihtiyacım var. M'nin tanesi 1,5. 2 tanesi 3 yapar. Şurası 3 oldu. 9 artı 3'ten cevabımız 12 oldu. Tamamdır diyoruz. Evet. Alfa dedim. Alfa dedim 7 numarada. Bana vermiş bir paralellik. Arkadaşlar açıortay köşeden çıkıp bir paralellikle birleştiğinde böyle ikizkenar üçgen gizleyecektir. Bunu dörtgenlerde de çok sık göreceğiz. Hemen yerdeki alfayı buraya taşıyorum. İşte sana ikizkenar üçgen. Bu 6 buraya da geldi. Şimdi benzerliğimi küçük ok bölü büyük ok. Yani 4 bölü 4 artı 6'dan 10 diye yazdıktan sonra kısa paraleli de uzun paralele bölerek bu işi bitiriyorum. İlk okun geldiği yerde 6 bölü bütün okun geldiği yerde de x var. Yaptım içler dışlar. 6 kere 10 60 eşittir 4x. Kaç tane 4 60 yapar. 15 değil mi? Yani 60'ı 4'e bölersem x dediğim yani cevabım 15 olmuş olur. 8 numaralı soruma gelmiş bulunuyorum. İkizkenar bir üçgen var. Hep söylüyorum arkadaşım. Gördüm ikizi, indim diki. Tuttum buradan aşağıya dikimi indirdim. Hocam bu benim ne işime yarayacak? Bak bu dik ya, bu da dik zaten. Yani bunlar birbirine paraleldir arkadaşım. İkisi de BC'ye dik çarpan iki doğru bunlar. Paralel aralıkta oran değişmez. 4, 7 ise karşılığında da 4, 7 sayıları, orantılı sayıları vardır. Yani bu 4'ü buraya düşüremezsin ama 4M, 7M diye yazabilirsin. Bak kontrol et, 7 bölü 7 artı 4. 7 bölü 7 artı 4. Yani oklarla benzerlik yazdığında birbirinin karşılığı hiçbir sorun çıkmıyor. Tamam. Şimdi sen buraya ve buraya aynı sayıları yazacaksın. Niye mi? İkizkenar üçgende biz diki niye indiriyoruz? Hem açıyı ikiye bölüyor hem de tabanı iki eşit parçaya ayırıyor diye indiriyoruz değil mi? Güzel duruyor diye dik indirmiyoruz yoksa. 7 4 daha 11M buraya da geldi. BE dediği yer. Gel BE'yi kontrol edelim seninle. Şuradan tutuyorsun 11 ve 4'ün toplam değeri. Yani şurası 11M artı 4M'den kaç yapıyor? 15M yapıyor. 15M bölü EC. EC kısmı da şurası. 7M. O zaman yazdın. M'leri de gönderdin. 15 bölü 7 bu sorunun cevabı oldu. 8 tamamdır diyoruz. 9 numaralı soruya geldin. Küçültmem gerekecek. Küçülteyim biraz daha. O kadar da değil diyoruz. Evet. Soru hazır arkadaşlar. Diyor ki sorumuzda şekilde verilen sokak lambasının boyu 4.2 metredir. Gel sokak lambasını gösterelim. Şuradan yerden tutalım Ömer'in yürüdüğü mesafeden yukarıya kadar. Bunun toplam boyu 4.2 metreymiş. Metre. Tamam. 1.8 boyunda Ömer. Evet. 1.8 boyunda Ömer. Gösterdim Ömer'i. Hop, burada da bir Ömer var. Şimdi Ömer yürürken boyu değişmez herhalde değil mi arkadaşım? Böyle şeyler düşünmüyoruzdur bence de. 1.8 metre, 1.8 metre. Tamam. Şimdi diyor ki doğrusal olarak 10 metre yürümüştür. Şimdi Ömerciğimiz bu tarafa da ve bu tarafa da toplamda iki parça halinde 24 yürümüş. 6 burası, 4 burası. Yok artık yani. Bilemeyiz tabii ki de en baştan. Nereden bileceğiz? Element uydurmak yok biliyorsun. Bakacağız. Şimdi burada ışık böyle Ömer'in kafasından itibaren yere bir gölge oluşturacaktır. Bak burada bir temsili bir resim de çizilmiş zaten değil mi? Buradan hop Ömer'e bir gölge. Şöyle Ömer'e yakışıklı bir gölge. Şöyle bir şey olur herhalde. Tam hizalayalım. Ve burada da sağ tarafa geçtiğinde Ömer yürümeye devam ettiğinde bir gölge de burada oluşturuyor. Yerden de birleşimimizi yapalım şöyle.
Tamam, kavuştuk. Burada da böyle. Şöyle dik buralarımız. Çubuğumuz da yere dik. Gel bakalım şuradaki üçgende 1.8'i 4.2'ye bölelim de bunun buna oranı neymiş bir bulalım bakalım. Çünkü bu paralellerin oranı bu okların oranıydı. Bu arada çok temiz, çok güzel bir yeni nesil soru olmuş değil mi arkadaşlar? 1.8 bölü 4.2. Ben bunu virgülünü kaydırdığımda bir kaydır 18, bir kaydır 42 olarak da düşünebilirim. Bir şey değişmez. 18 6'ya bölsem 3, 42 6'ya bölsem 7. 3 bölü 7 mi buldun? O zaman 3 bölü 7 olduğunu düşünebilirsin. Yani şurası 3A olsa toplamı 7A olacaksa 4A buraya demen lazım. Bak bu testte çok yaptık bunu biz. Bu aralıktaki oranlar 3'e 4 ya. Burada da 3'e 4 olmalıdır. Paralel aralıkta değişiklik olmaz. Yani buraya 3B dediğinde buraya 4B diyebileceksin. 3, 4. 3, 4. Doğru yapmışız. İyi gidiyoruz. Şimdi 18'i ve 42'yi yani 1.8'i ve 4.2'yi birbirine bölerek bu sayıları bulduk. O zaman burada da 1.8 ile 4.2 aynı sayılar korunuyor. Aynı lamba direği, aynı Ömer. Değil mi arkadaşım? Tamam. Bu 3A 4A diye olduysa burada da aynı şekilde 3C 4C gibi şeyler yazabilirsin. Altına indiğinde de bu 3 4 olduysa bu da 3 4 oranını yine sağlayacaktır. 3'ün altına 3D deyince 4'ün altına 4D diyebileceksin. Şimdi bizim vatandaşımız Ömer'imiz ne kadar yürüdü arkadaşım? Bu kadar mı yürüdü? Kaç metre? 10 metre. 4B ile 4D'nin toplamı 10 metre. Gel yaz kenara. 4B 4D eşittir 10. 4 parantezinde yazsam iyiymiş değil mi? Bir sadeleştirir kurtarırdık. 10 bölü 4. 10'u 4'e bölsem 2,5 yapar. B artı D eşittir 2,5. Tamamız. Diyor ki gölgenin boyu ile durduğu andaki gölgesinin boyunun toplamı. Arkadaşım başlangıç gölgesinin boyu yürümeye başlarken buradaydı. Ve durduğu anda da burada duruyor. Şuradaki gölge bak zaten yuvarlak dairelerle gölge sembolü yapılmaya çalışılmış. Bu 3B ve 3D'nin toplamını soruyor. Sen 1B 1D'yi bilmiyor musun? Az önce gördün, biliyorsun. Bunun 3 katını istiyor senden. 3B 3D nedir diyor. O zaman 2,5 sayısını tut. 3 ile çarp. 3 tane 2,5 7,5. İşte Ömer'in gölgesi. İşte sorunun cevabı. Geçtik. 10 numaralı soruya gelmişiz. Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz kazanımları kullanmaya çalışalım. Ne demiştim? Paralel aralık oluşursa karşılıklı kat ilişkileri hızlıca yazılabilir. Mesela 6, 18. Yani 6'nın devamı 18 olarak bu paralelden sonra 3 katına çıkıyor. O zaman bunun da değeri bu paralelden sonra 3 katına bu tarafa doğru çıkar arkadaşım, değil mi? Hop 3 katına, hop aynı aralıktan paralelin arasından 3 katına. Bunları seri olarak söyleyebiliriz. Kendimizi alıştırırsak çok çok iyi olur.
O zaman 18 bölü 3 6 ise 12 bölü 3'ten burası da 4 eder. Bu 4 hop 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 yukarıya doğru. Paralel aralıktan kayıp kayıp değil mi? Sonuçta bu buna paralelse, bu da buna paralelse bu bir paralel kenardır. Karşılıklı eşittir kenarlarımız. Hiçbir sorun oluşmadı buraya kadar. B, D, E, F paralel kenarın çevresi. Yani paralel kenarın çevresi için sadece şu kenarların bilinmesi gerekiyor değil mi? Onları da bulursak soruyu zaten çözmüş olacağız. Şuraya x demiş olalım. Şimdi ben şöyle bir şey yapabiliyorum. 6'nın hepsine oranı kaç? 24. Eşittir x'in hepsine oranı. Burayı yazarken çoğu öğrencimin yanlışlık yaptığını fark ediyorum. Hocam buranın tamamını x artı 20 yazmamız gerekmez mi diyorlar. Arkadaşlar bu 24'ü nasıl yazdık biliyor musunuz? Buranın toplam uzunluğu 24 olduğu için yazdık. Buranın toplam uzunluğu da 20 birim olduğu için biz buraya x bölü 20 yazacağız. Niye? Küçük parça x. Bütün parça tek seferde söylenebilen bu uzunluk A'dan B'ye kadar değil midir? A'dan B'ye zaten 20. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. Buradan yapacağız soruyu. Ve içler dışlar yapmıyorum yine. 24 ile 6 alt alta gelmiş birbirinin dörtte biri olan sayılar. 24'ü 4'e bölsem 6 yapar. O zaman 20'yi de 4'e böldüğümde yukarıya çıkardığımda 5 yapacaktır. X 5 olmuştur. Şimdi şu 5 ise 20'nin 5'i bendeyse geriye 15'i kalmıştır. Karşılıklı kenarlar eşit demiştik. Bu da 15'tir. Hadi gel bu paralel kenarın çevresini toplayalım. 15 15 kaç yaptı? 30 yaptı. 4 4 daha 8 yaptı. Toplam kaç oldu? 38 oldu. 10. sorumuz tamamdır. 11'e gelmiş bulunduk. Evet, ne diyoruz? Ne diyoruz? Gördüm ikizi, indim diki. Dik indirmeye alıştırın kendinizi ikiz kenarda. Çünkü hem açıyı hem kenarı iki eşit parçaya bölersiniz. Evet, defalarca uyguladığım kazanımı burada da uygulayacağım. 8'e 4. Nereye kadar? Bu çubuğa kadar. 8'e 4 burada da olmalıdır. 8 ile 4 birbirinin kaç katı? 2 katı. Bu bunun 2 katı olacak. Buna K yazarsan buna 2K yazacaksın ki oransal eşitlik sağlansın. K buradayken eşitken yine K diyebilirsin. 2K'nın K'sını yazdın. Sana bir K da buraya kaldı. At gitsin bunu çöpe, gerek kalmadı. BD ne oldu? 1K gelmiş. DC ne gelmiş? 2K gelmiş. 1K'nın 2K'ya oranı ne eder? 1 bölü 2 eder. Soru tamamdır. Arkadaşlar soruda eylem burada duruyor. Cetvelini de bu şekilde göz hizasından itibaren tutuyor. Şimdi cetvelim bana çok böyle üçgen yapıyor ama çok uzak arkadaşlar duruyor bayrağı, ama eyleme de çok yakın duruyor. Cetveli şöyle düşünürsek daha iyi anlaşılacak soru. Bakın bu cetvelin boyu 20 santim uzunluğunda. Burasını ben 20 santim olarak biliyormuşum.
Bayrak direğinin uzunluğunu istiyormuşum. Yani küçük bir üçgenle büyük bir üçgen arasında benzerlik kurmaya çalışacaksınız. Benzerliği kurarken de bu üçgenin yüksekliğini ve bütün üçgenin yüksekliğini kullanacaksınız. Yani benzerlik yaparken illaki kenarların olması gerekmiyor. Benzerlik için kullandığınız üçgenlerin yüksekliklerini de benzerliğe kullanabilirsiniz. Gelin gösteriyorum. Eylemin gözünden itibaren 20 santimlik cetvele olan uzaklık 40 santim olarak veriliyor. Ve verilen son bir bilgi arkadaşlar. Buradan tutuyorum. Bayrak direğine kadar olan mesafe. Cetvel ile bayrak direği olan arasındaki mesafe. Bakın ne diyor? Cetveli kendinden 40 santim uzakta tuttuğuna ve cetvelin direğe olan mesafesi de 6 metre. Burada çok küçük bir incelik var. Bu santim olarak verilmiş, bu da santim olarak verilmiş ama metre olarak söyleniyor bu mesafe. Onu da hemen santime çeviriyorum. 6 metre demek 600 santim demektir. Buyurun benzerliği arkadaşlar. Buradan yazıyorum. Benzerlik oranı eşittir. Kiminle? Küçük üçgenle. Kim arasında? En büyük üçgen arasında. Küçük üçgenimin yüksekliği 40 santim bölü bütün üçgenimin yüksekliği. Arkadaşlar 40 artı 600'den 640 santim eşittir. Buradaki üçgenimin, küçük üçgenimin taban kenarı 20. Bütün üçgenimin taban kenarı x. Arkadaşlar sıfırları gönderdiğinizde şöyle baktığınızda, gerçi göndermeden şöyle bir baksan 20'den 40'a 2'ye katlayarak gidiyor. O zaman 320'nin 2 katı 640 olduğuna göre içler dışlar yapmadan ben bunun 320 olduğunu anlarım aslında. Ama 320 santim olduğunu anlarım değil mi? Bana ne diyor? Boyu kaç metredir bayrak direğinin diyor. O halde 320 santimi ben 100'e böldüğümde 32 bölü 10'dan 3.2 metre bulurum. Bu testimizin son sorusuydu arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki testte. İyi çalışmalar.